Evet. Şu anda Avşa'nın sanayisine önemli katkıda bulunan Yiğitler Köyü'ndeyiz. Yiğitler Köyü Bortaçina markasıyla, şarabı markasıyla ünlü.
Bortaçina.
Bortaçina. Bortaçina tabii bölgemizin ekonomik yapısına büyük bir katkısı var. Biz şimdi Bortaçina ailesinin 3. kuşağından Ali İhsan Bey ile birlikteyiz. Ali İhsan Bey'in dedeleri 1. kuşak yaklaşık bir asır önce buraya gelmiş. Buranın güzel üzümlerinden şarap imalatına başlamış ve ününü uluslararası standarta taşımış. Evet Ali İhsan Bey, nasıl dedeniz burasını nasıl bulmuş, nasıl başlamış, size kadar nasıl geldi? Bir serüveni anlatır mısınız?
Dedem değil, babam buldu burayı.
Evet.
İşte babam Fransa'da Dijon Üniversitesi'nden yüksek alkollü içkiler mühendisiydi. Ondan sonra Kırıkkale'de Kalecik Karalar'ın filoksera hastalığından bağların ölmesi dolayısıyla Adakarası üzümünden çalışmak mecburiyetinde kaldı. Ve Kalecik Karası'na en yakın Adakarası üzümünü buldu ve buraya yerleştik.
Yani buraya geliş maceranızın özünde ada karasının adada yetişmesi kaynaklanıyor.
Evet, Adakarası'nın kaliteli bir şarap vermesi.
Evet, şarabımızın ismi çok ünlü. Nerelere kadar satıyoruz? Uluslararası bir alanda ticaret alanımız var mı?
Şarabımız Türkiye'nin tüm bölgelerinin dışında Almanya, Fransa, İtalya, Japonya gitmektedir.
Şu andaki kapasitemiz nedir?
Kapasitemiz 1 milyon litre.
1 milyon litre üretiyoruz. Bunda bir artış söz konusu mu yoksa 1 milyon litrede devam edecek miyiz?
İnşallah yani 1 milyon litrenin de kontrolü kolay değil.
Evet.
Ondan sonra yani kontrol yapabileceğimiz çerçevede tonaj arttıracağız.
Görüldüğü kadarıyla Bortaçina orta ölçekli bir sanayi kuruluşu. Kaç kişi çalışıyor? Ne kadar alanda bir ekim yapıyoruz?
Vallahi çalışan sayısı aşağı yukarı 20-25 kişiyiz.
Evet.
Ondan sonra bağcılıkla uğraşmıyoruz. Sırf şarapçılık işimiz.
Evet, siz üreticiden ürünü alıyorsunuz. Bunun fiyat standartı nasıl ayarlanıyor?
Fiyat standart borsa, üzümün borsası vardır.
Evet.
Yani üzümün yetiştiği zamanlar o borsa açılır. Ondan sonra yani duyulur o fiyatlar ve o fiyatlardan alırız.
Avşa ekonomisine yıllık katkısı nedir Bortaçina'nın?
Vallahi Avşa'da doğmuş bir firmadır Bortaçina.
Evet.
Ve Avşa'da yaşıyor ve Avşa'nın da ismini güzel bir noktaya getiriyor Türkiye çapında, dünya çapında.
Evet, rekabetçi bir firmamız var mı rakip Bortaçina'ya?
Yok biz yani yani Alternatif açısından değil, yani ürettiğimiz şarabı rahatlıkla satabiliyoruz.
Alternatif yok. Kalite açısından diyorsunuz. Zaten alternatif tanımıyorsunuz. Evet, teşekkür ediyoruz şimdi. Devam. Mahzeninde yaklaşık kaç ton vardır?
7 ton.
7 tonluk bir Bortaçina, kaliteli Bortaçina şarap fıçısının önündeyiz.
Uyuyor.
Gördüğünüz gibi ismi Uyuyan Güzel Şiraz diyoruz.
Evet.
Evet, şimdi Ali İhsan Bey bize oradan tattırıyor bakalım. Sarhoş olmayacağız herhalde. Biz uyuyan güzeli uyandırdık şu anda. Evet, yeterli. Çünkü orada bir ayrı sektör, biliyor musun? Evet, şu anda Bortaçina Şarap Fabrikası'nın entegrasyonu konumundaki restoran odasındayız. Bu restoran tamamıyla mesleğin özüne hitap eden şekilde dizayn edilmiş. Gördüğünüz gibi duvarlar eskitilmiş ve eski yerli tuğla ve granit taşından olmuş. Efendime söyleyeyim, yine duvarlardaki antik görüntüler, fıçılar, masalarımız konseptin özüne hitap ediyor. Evet Ali İhsan Beyciğim, şimdi fabrikayla entegre olarak bu restorantı özüne uygun dizayn etmişsiniz. Ama biraz Avşa turizminin dışında gibi. Dolayısıyla yazın burası müşteri alıyor mu, geliyor mu, arıyorlar mı, soruyorlar mı?
Valla müşterimiz bizim kaliteli müşterimiz var.
Evet.
Yani bir üst düzey bir müşterimiz var. Bizden özel şey geliyor. Mesela yatlar, grup yatlar geliyor.
Evet.
Yeşilköy Yat Kulübü gibi geliyorlar, burada yemeklerini yiyorlar grup olarak. Ondan sonra yollarına devam ediyorlar. Buralardan da özel müşterilerimiz var. Özel hizmet veriyoruz.
Yani İstanbul'dan Yat Kulübü bir safari yapıyor, buraya şarap içmeye geliyor.
Şarap evi olarak. Evet. Evet, bir akşam mahve uğruyorlar buraya.
Evet. Yani Akdeniz'e inerken burası bir duraklama merkezi oluyor.
Evet.
Evet. Bortaçina Restorant'ın önündeyiz. Bortaçina Restoran fabrikayla, işletmeyle iç içe. Onun dışında Yiğitler Köyü limanıyla da iç içe. Ali İhsan Bey'in dediği gibi İstanbul'dan yatlarla gelen müşteriler bu otantik mekana gelirken yıllar önce dedeleri tarafından kullanılan buradaki fabrikanın aparatlarıyla karşılaşıyorlar. Sonra bu otantik mekanın kapısında geliyorlar. Şarap tanrıçasıyla resim çekiniyorlar. Evet Ali İhsan Beyciğim, şarap tanrıçasını bize anlatır mısınız?
Şarap tanrısı Baküs.
Evet.
İşte Baküs'ün güzel bir heykeli koyduk.
Evet.
Mekanımıza yakışsın diye.
Evet, atmosfere uygun olarak Baküs tanrısı da, şarap tanrısı da başında üzümlerden taç yapılmış olarak dolayısıyla şarabın yaratıcısı diyelim, tadıcısı olarak burada bunu sembolize ediyor. Çok güzel bir giriş, konsepte uygun. Evet. En kapsamlı, kapasiteli, kaliteli şarap fabrikası Bortaçina'nın içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi hijyen koşullarına katiyen uyulmuş durumda. Bütün cihazlarımız birinci sınıf krom nikel. Yine taş neydi ismi?
Fermentasyon sarnıçları.
Fermentasyon sistemi de konsepte uygun olarak. Evet Ali İhsan Beyciğim, şimdi burada kaliteli bir şarap üretimi yapıyoruz da kaç çeşit şarabımız var?
Türkiye'nin bütün üzümleriyle çalışıyoruz. Ve hepsinden Türkiye'de hangi cins üzümler yetişiyorsa aşağı yukarı 40-50 çeşit üzüm yetişir.
Evet.
Ondan sonra hepsinden çalışıyoruz. Hepsinden fermentasyon yapıyoruz. Şaraplarını deniyoruz o senenin.
Evet.
Ve hangisi yani beğeniye giderse onu da piyasaya veriyoruz.
Evet. Ham madde temini biraz güç olmuyor mu? Ulaşım yönünden biraz Yiğitler Köyü bir mahrumiyet bölgesi.
Doğru, bizim ada biraz ulaşım şeyi oluyor gibi ama olmuyor. Niye olmuyor? Burası üzüm bölgesinin ortasında bir ada.
Evet. Her yere yakın.
Yani iki saat içinde biz burada malımızı fermentasyon sarnıçlarına alabiliyoruz yani kısa müddette, çünkü ada Tekirdağ'a yakın, ondan sonra Çanakkale'ye yakın,
Evet. Yani diğer firmalardan avantajlı bir konumdayız bu konuda.
Erdek'e yakın. Yani dezavantajlıyız gibi görünüyor ama avantajlıyız.
Aslında avantajlı diyoruz. Evet. Teşekkür.
Dolum oluyor, paketleniyor.
Evet, Bortaçina'nın kurucusu Büyük Baba burada çok güzel bir amblemle başlamış. Standarda uygun ada karası. Sonuçta işte böyle üçüncü kuşakta bunu estetik şişelerle turistik hediyelik konuma getirmişler. Güzel şekilde böyle hazırlıyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi arkamızda şaraplarımız dolmuş. Sevkiyata hazır durumda. Talebe cevap verebiliyor muyuz İhsan Bey?
Vallahi işte mümkün olduğu kadar veriyoruz. Kendimizden ödün vermedikten sonra vermiyoruz.
Kaliteden ödün vermeden diyorsun piyasaya yetişmeye çalışıyoruz. Biz de biliyoruz sizin piyasaya yetişemediğinizi. Bu konuda bir tesiste büyüme falan düşünebiliyor muyuz ileriki yıllarda?
Valla bunu kontrol olarak, yani kontrolünü yapabileceğimiz kadar miktar üretmek istiyoruz. Kontrolümüzün şeyin, evet.
Marka öne çıksın. Evet, az olsun öz olsun. Çok güzel.
Evet.
Evet.